Hemen gönder bunu şeysine.
Bunlar nasıl yurt dışına taşıyayım götüreyim şelengoları.
He?
Bakın meşhur şelengolar bunlar. Bunlar Viranşehir'de mi oluyordu?
He, Viranşehir'de.
YouTube
Viranşehir'de oluyor bunlar. Salatalık gibi çok lezzetli tatları.
Organiktir, susuz yetişiyor.
Organik. Susuz mu yetişiyor?
He, susuz yetişiyor.
Aa, susuz yetişiyormuş.
Bak, Ben biliyorum sen 10 liralık alacaksan ben yani onu en az
Vallahi ben çok seviyorum bunu. Bir de bu her zaman olmuyor arkadaşlar.
Akşam da
Yazdan yaza oluyor ve anca bu zamanlar çıkıyor.
Dün yoğurt
Kıtır kıtır lezzetli bunlar.
Tabak Gel.
Evet. Bugünkü menümüz sarma, dolma. Annemin ellerinden. Ha, gelin de gene geldi çalışmaya. Çalıştırıyoruz gelin işte.
Yo ya eline bıçak
Bak çok şanslısınız.
<laughs> Heh.
Çalışkan gelin.
Evet, çok çalışkan gelin.
Oğlum biz inkar mı etmişiz?
Gelmişler, beraber gelmişler.
Benimdir.
Şimdi onlar bunları halledecek. Benle kardeşim de dışarıda işimiz var. O işimizi görmeye gideceğiz.
Gamze.
Siz yapın sarmaları, dolmaları pişirin ben gelene kadar, tamam?
Şu klozete bakın ancak.
Heh.
Klozet.
Hadi bakalım.
Gamze ha yaprak var.
Gamze'yi de bırakıyoruz yardım etsin diye. Gülce de yardım edecek.
Gel git sen bir tabak getir. Birini aradı beni boş ver.
Gülce sen de mi yapacaksın? He? Anne bana da ver. Anne bana da ver.
Ya bu yaprakları sen ayır, ayır. Gamze hadi.
Ha.
Ha.
Sen yaprakları ayır, anneannen sarsın.
O da hem sarsın hem ayırsın.
Ben de
Gözüm görmüyor. Gözüm ayırt edemiyor.
tamam, ben de gideyim üstümü giyineyim bari. Aa, burada ne açılmış? Bak sen ne güzel şeyler açılmış buraya. Arap elbiseleri. Değil mi Ferhat?
Ne?
Bunlar Arap elbiseleri mi? Yoksa kumaş mı sadece?
Tabelaya baksana.
He?
Sahrut yöresel yazmış.
Ha. Arkadaşlar bu sokaklar benim büyüdüğüm sokaklar. Seneler sonra geliyorum. Değişiklikleri görelim bakalım. Neler olmuş. Şimdi size çocukluğumun büyüdüğüm sokakları göstereceğim. Biz şimdi klozet bakmaya gidiyoruz benim ev için. Lavabo falan kardeşimle. Ondan sonra size doğduğum sokakları, oynadığım sokakları da göstereceğim. Dönüşte mi gerek geçecek Ferhat oradan? Şimdi mi dönüşte geçelim onu?
Dönüşte çıkar.
Dönüşte. Dönüşte geçeriz. Hülva burada oturuyor mu daha? Bu fırına hep yemek getirirdim. <laughs> Lahmacun getirirdim bu fırına.
Şu Ferhat dur bir dakika. Şu karşıda şöyle yakınlaştırayım size. Şu bakkal değil. Şu karşıdaki bakkal değil de şu köşede ileride. Şurada bir bakkal var ya. Orası küçük bir bakkaldı eskiden. Rahmetli nenem hep bizi oraya getirirdi. Özellikle Ferhat'ı getirirdi. Sırtına alırdı. Ferhat ne isterse oradan alırdı. Sonra o dükkan büyüdü. Böyle bir kocaman bir dükkan oldu, büyüdü. Şurası da belediye lojmanlarıydı. Arkadaşım sürekli orada otururdu. Evleri oradaydı. Onlar taşındılar. Antalya'ya gittiler. Şimdi Malatya'da kendisi evli. Selma. Ona da buradan öpücüklerimi yolluyorum. İzlerse görür zaten. Hatta bana mesaj yazmış. Gittiğimiz okul yolunu, okulumuzu da çekmemi istemiş. Bakayım fırsat olursa okulumuzu da çekip göndereceğim. Arkadaşlarım görsün. Hasret gidersin. Çünkü herkes bir yere dağıldı, gurbete gitti. Evet, şimdi evime lavabo ve klozet bakmaya geldim. Kardeşim buradan almış çünkü. Ben de buradan bakacağım. Fazla seçenek yok ama olduğu kadar. Burası tanıdıkmış çünkü. Şunları seçtim. Bir mutfağa, bir banyoya, lavabosuna. Şu kardeşim gülün musluğundan. Şunlar ne kadardı? Şu lavabo başı. Şu
Onlar pahalı. 500 küsürdü.
500 küsür. Bu pahalıymış ama şurası güzel. Oynuyor.
Eyvallah sağ olun abi. Ya çeşitler var.
Evet, burası da belediye lojmanları arkadaşlar. Eskiden bu duvarlar yoktu. Şimdi buralara duvar yapmışlar. Burası da dükkan mı olmuş? Eskiden bu dükkan da yoktu. Burası bizim şu beton olan mavi kapı bizim eskiden evimizdi. Toprak evdi orası arkadaşlar. Ha, burası Leman Göl'ün evi bak. Leman Göl'ün evi burası. Burası da Leman Göl'ün evi. Arkadaşım Göl'ün evi. Onlar da Antalya'ya taşındılar. Burası işte belediye lojmanları. Çok eskidi tabii ki.
Şu mavi kapının olduğu yer işte bizim evimizdi. Tabii arka tarafı burası. Şimdi kapı açmışlar buraya. Toprak evdi. Küçük bir penceremiz vardı burada. Şimdi dolanacağım. Ön taraftan göstereceğim size. Mesela şu karşısı taziye evi, kültür evi olmuş. Bu sokaklar. Burası bizim komşumuzdu. Burası bizim evimizdi. Burayı sonradan yaptılar. Biz inşaatını yapmıştık. Ondan sonra babam sattı. Adamlar devamını getirdi. Tabii dediğim gibi toprak evde eskiden buralar. Şimdi tabii ki her yer beton oldu. Doğup büyüdüğüm, doğup demeyeyim de doğduğum yer farklı. İşte benim büyüdüğüm sokaklar arkadaşlar buralar. Buralarda oynadım, hopladım, zıpladım. Bu ev sonradan oldu. Yani ben bu sokakta büyüdüm. Bu ev değişmiş. Eskiden bu ev yoktu. Burası da Lemangül'ün evi değil miydi? Kapısı değişmiş. Çok değişmiş. Burası da Fıtım abla Gül'ün eviydi. Ferhat kenara geç. İşte sokaklarımız. Bir sürü ev olmuş ya. Herkes eski evini yıkıp yeni ev yapmış. Gelinlikçiler. Ben evlendiğim zaman burada gelinlik yoktu. Urfa merkeze gidip gelinliğimi kiralamıştım. Saçımı yaptırmıştım. Benim zamanımda bu kadar yoktu yani. Ben erken mi evlendim? Ne yaptım acaba? <laughs> Hastane şimdi ne yaptılar Ferhat? Eski hastaneyi.
Boşta şu an.
Ha?
Boşta şu an. Kulübün.
Buralarda.
Evi yeri sen nasıl zaten bu.
Evet, sokaklar. Evimize yaklaştık. Kardeşimle de çekeyim. Gel kardeşim yanıma. Bu benim kardeşim. Aramızda 4 yaş var. Onlar da Antalya'ya taşınmıştı. Sonra tekrar memlekete geldiler işte.
Ev aldılar. Orada yaşıyorlar. İnşallah bir gittiğimde kardeşim Gül'ün evini sizinle paylaşırım. Çok güzel maşallah evleri var. Onu da sizinle paylaşırım. Bir ev turu yaparım o zaman. Ondan sonra benim evi gördünüz zaten. Boş şimdilik. Kira işte o klozetler falan takıldı mı? Bir kiracı bulacağım. Kiracı da koyacağım. Gitmeden önce İngiltere'ye onları da halletmek istiyorum. Maksat annem babam uğraşmasın o işlerle. Evimiz. Burada trafik maşallah şeyde yaşıyorlar sanki. Paris'te yaşıyorlar. Basıyorlar gazı, ara sokaklarda gidiyorlar. Ben İngiltere'de bile bu kadar ara sokaklarda hızlı gitmiyorum yani. Burada insanların gözü kara. Haydi bakalım. Yoruldum bile. Eve çıkalım bakalım. Şeyi yapmışlar mı? Kediye bakın. Kedi. Korkma korkma. <laughs> Evet arkadaşlar, dolmamız sarmamız hazır. <laughs> Ha, böyle tepsinin içine koyduk. Tabaklarımızı alıyoruz. Suyumuz. Böyle annemin ellerinden taze patlıcanla dolma yiyoruz. Ha, Medine fukarasını da göstereyim size. <laughs> Ezgi de yorum yapmış. Buraları görüyor, mutlu oluyor.
Olmaz mı?
Aziz dedemi de çek dedi ha. Dedim Aziz dedeni evde tutuyor, görüyoruz mu ki çekeyim ha? Ezgi al Aziz deden. Bak Aziz deden yemek yiyor, birazdan da dışarı çıkar artık. <laughs> Ha, Ezgi'ye özel Aziz dedesini çektim. Ben de telefonumu şarja koyayım. Yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra sohbet ederiz.
Vallahi güzel olmuş yani.
Hadi. Gülce dedesinin dişini fırçalıyor. Her yemekten sonra dedesini kolundan çekiyor, <laughs> diş fırçalıyorlar. He.
Neymiş neymiş.
He.
Bir oğlu, bir tane erkek torunu ben.
<laughs> He. Güzel fırçala Gülce.
Mancık var. Mancık.
Ne?
Macun var, macun var.
Macun ha, ben de diyorum ne diyor? Macun var var. Hı.
Kazı gibiydin, Ayaz'a bir aktif yaramaz.
Bak nasıl diş fırçalıyor. Ha sen fırçalıyor mu?
Ben ondan beterim, Ferhat Efendi.
<laughs>
He tabii, Fasil aptal mı?
Hadi.
Ha.
Ben rahatsız olmuyorum onun öyle olduğundan. İşte hiperaktif, ha, zeki oluyor öyle çocuklar.
Hı.
Tabii canım böyle çocuklar
Tamam yetmedi mi? Bitti Gülce.
tabii aptal ya, tabii canım.
Bitti tamam.
Bitti tamam.
Salak gibi durar. Olsun, daha güzel oluyor.
Daha da şimdi gel.
Şimdi dilini mi yıka diyor?
Üstün zekalı maşallah.
Şimdi artık şey yapacak. O fırçayı yıkayacak. Hadi.
Ha, fırçayı yıkayacak.
Hı. Tamam.
Yok sen
Tamam. Daha hadi.
Şey.
Evet, biz yürüyüşe çıktık. Benim düğünüm şu karşıda oldu arkadaşlar. Yok pardon. Şu karşıki parkta oldu. Kardeşimin düğünü burada oldu. Tabii değişti şimdi böyle. Eskiden böyle değildi. Burası karşısı toprak mahsulleri. Burası jandarma falan. Şöyle ailemle, kardeşimle falan yürüyüşe çıktık. Allah'ım çok değişmiş. Arkadaşlar eskiden bizim burada da bir ev vardı. Burada oturuyorduk. Ama burası yıkılmış. Yerine apartman dairesi yapılmış. Yani eski halinden eser yok. Yıkmışlar. Altını dükkan, üstüne ev. Kiralık yazılı. Şurada da camimiz vardı. Vay be. Bu ev hala duruyor. Bu cami yeni yapılıyor. Düşmüş. Evet. Bu cami çok güzel olmuş. Buraya Ramazanlarda gelip teravih namazı kılardık arkadaşlar. Evimiz de yakındı. Buraya gelir namaz kılardık. Ama tabii ki o camiden eser kalmamış, yerine başka yapmışlar. Burada da ev vardı. Bir tanıdığın evi vardı. Burası da yıkılmış. Anlayacağınız her yer değişmiş. Yani memleketimden doğru düzgün eser kalmamış. Hep yeni yeni binalar, yeni camiler, yeni marketler. Daha önce de söyledim. Herhalde her videomda söyleyeceğim. <laughs> Çünkü çok şaşkınım. Bu ne?
Değişmiş. Biz şimdi
Bak sorun nereden geliyor?
bir çarşıya çıktık.
Dedenin babasından mı geliyor?
Oradan da benim eve gideceğiz. Klozet lavabo gelecek. Ona alacağız. Korniş perdelerim için askı da sordum ama o adam yokmuş bugün. Yarın da o işi halledeceğim. Sonra bir de doğalgaz sistemi doğalgaz geliyormuş buralara. Doğalgaz sistemi döşeyecek. Bir de onlar yapılacak. İş çok. Bakalım yetiştirebildiğim kadar yetiştirip öyle inşallah İngiltere'ye dönerim. Geç çıkıyoruz çünkü gündüz çok sıcak. Şöyle biraz hava biraz serinliyor. Ondan sonra dışarı çıkıyoruz. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi sokakta böyle kebapçı amca vardı. Ona geldik, kebap yiyoruz. Salatamız burada, ayranımız burada. Ben, annem, Gamze. Böyle acıktık akşam. Ben birazcık utanıyorum <laughs> buralarda böyle sokakta yemek yemeye ama artık burası modernleştiği için annem diyor normal kızım, herkes yiyor, sen de ye.
Utanma ne utanma.
Hadi bakalım biz yemeğe başlayalım. Saat 2:30 arkadaşlar. Maalesef elektrikler gitti. Şu anda elektrikçiler tamir etmeye çalışıyor. Bilmiyorum görünüyor mu? Her yer. Kızım mecbur açıyorum. Yoksa görünmeyecek. Yok. Her yer karanlık. Bakın şöyle çekiyorum size flaşımı açmadan bakın. Etraf nasıl sessiz ve karanlık. Şu karşı sokağın başında elektrik var. Elektrik direği yanıyor. Ama bizim elektrik maalesef gitti. Bekliyoruz bakalım. Elektrikçi amcalar yapsınlar.